on yıllık Siemens doğalgazlı ocak. Bir tane ocak ateşlemeyi yapmıyor. Hep beraber inceleyelim. Sorunları çözelim. Bakın büyük kısım yandı. Küçüklerden bir tanesi yandı. Diğeri de yandı. Ama en küçüğü ateşlemeyi yapmıyor. Gaz geliyor, ateşleme yok. Hemen inceliyoruz. Öncelikle kararmış gördüğüm yerleri temizlemek istiyorum. Doğalgazı emniyet amaçlı kapatıyorum. Öncelikle bu kısımdan temizlemeye başlıyorum. Ateşlemeyi yapan kısım burası. Diğer kısım otomatik gazı kesme bölümü. Biraz temizlediğim yerine koyuyorum. Yüzeyin nasıl oturduğunu dikkatli bir şekilde bakıyorum. Ateşlemenin yaptığı diğer yüzeyleri de temizlemeye başlıyorum. Öncelikle kararan yüzeylerden kurtulalım. Daha sonra neler yapabiliriz ona bakalım. Tabii ki ateşleme bobin kısmını biraz daha yaklaştırırsak zaten düzelecektir. Ama önce temizlik, ondan sonra duruma göre yaklaştırmaya başlayacağız. Bütün yüzeyleri bir bıçakla hafiften kazıyarak yapıyorum. Bakın parlak yüzeyler çıkmaya başladı. En çok ağırlığı ateşlemenin olduğu bölüme veriyorum. Yan yüzeylerini de iyice temizlemeye çalışıyorum. Testimizi yapıyoruz. Biraz biraz ateşleme yapmaya başladı. Şimdi biraz ateşlemeyi ocağın olduğu kısma doğru çektirerek yaklaştırıyorum. Çok fazla gerdirmek yok, kırılır. Çok az. Şimdi bir de üst tarafını temizleyelim. Ocağı açtık, kontrolleri yapıyoruz. Evet, yanıyor. Üstteki siyah saç kısmını da temizledik. Ona da dikkat edin. Kızımız ocağı temizlemek için benim işi bitirmemi bekliyor. Artık gitmemi istiyor. O zaman ne yapıyoruz? Hayırlı olsun deyip çekiliyoruz.